Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda lineer denklem sistemleri çözüm yöntemlerine bakacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Ayrıca kanalı arkadaşlarımızla paylaşarak onların da faydalanmasını, görmesini sağlayabilirsiniz. Direkt videoya başlıyorum. Lineer denklem sistemleri çözüm yöntemleri. Lineer denklem sistemlerini iki kısma ayırıyoruz. Birincisi, denklem sayısı bilinmeyen sayısına eşit değilse, diğer kısım denklem sayısı bilinmeyen sayısına eşit ise. Bunlara örnek verecek olursak, örneğin 2x artı 3y eşittir 8, 2x artı y eşittir 6, x eksi y eşittir 3. Burada 3 tane denklemimiz var. Fakat x ve y olmak koşuluyla 2 tane bilinmeyenimiz var. 3 denkleme 2 bilinmeyen birbirine eşit değil. Aynı şekilde 5x eksi y artı z eşittir 10, 2x artı 3y eksi 3z eşittir 5. Burada 2 tane denklemimiz var. X, y, z olmak koşuluyla 3 tane bilinmeyenimiz var. Denklem sayısı ile bilinmeyen sayısı birbirine eşit değil. Diğer kısma bakacak olursak 5x eksi 3y eşittir 15, 4x eksi y eşittir 8. 2 tane denklemimiz var burada. X ve Y olmak üzere 2 tane de bilinmeyenimiz var. Aynı şekilde aşağıdaki örnekte de 3 denkleme 3 bilinmeyenimiz var. Şimdi denklem sayısı bilinmeyen sayısına eşit değilse yöntemlerimize bakalım. Bu lineer sistemleri çözmek için yöntemlerimiz. Birincisi satırca eşelon forma getirme yöntemi. İkincisi satırca indirgenmiş eşelon forma getirme yöntemi. Denklem sayısı bilinmeyen sayısına eşit değilse sadece iki tane yöntemimiz var. Küçük bir not olarak söyleyecek olursak, satırca indirgenmiş eşelon forma getirme yöntemini istemediği takdirde, soruda bizden istemediği takdirde kullanmayacağız. Nedenini ilerleyen videolarda da siz de göreceksiniz. Yani uğraştırmaması için soruda istemediği takdirde satırca eşelon forma getirme yöntemini kullanmayı tercih edeceğiz. Diğer kısma geçersek, denklem sayısı bilinmeyen sayısına eşit ise, burada birinci yöntemimiz Gauss yok etme yöntemi, ikinci yöntemimiz Gauss-Jordan yok etme yöntemi, üçüncü yöntemimiz Cramer metodu, K ile de yazılabilirdi, Türkçe olarak İngilizce yazmışım. Dördüncüsü ters matris yardımıyla çözme yöntemi, beşincisi satırca eşelon forma getirme yöntemi ve altıncısı satırca indirgenmiş eşelon forma getirme yöntemi. Burada gördüğümüz bu iki yöntem diğer kısımda da denklem sayısı bilinmeyen sayısına eşit olmayan kısımda da bulunmaktaydı. Bunların haricinde buraya 4 tane daha yöntem eklemiş olduk. Burada 1 ve 2'ye baktığımızda aynı 5 ve 6'daki gibi indirgenmiş eşelon formunu bizden istemediği takdirde kullanmadığımız gibi Gauss-Jordan yok etme yöntemini de bizden istemediği takdirde kullanmayacağız. Daha da uzatıyor yolu. Gauss yok etme yöntemini kullanacağız ona göre. Ters matris yardımıyla çözme yöntemi de kullanılabilir bir yöntem. Hocalar tarafından sorulur bir yöntem. Çünkü öncelikle matrisin ters matrisini almamız gerekiyor. Yani öğrencinin ters matrisi alıp alamadığını görmek için bu yöntemi de kullanacaklardır. Bu yöntemden de sorular gelecektir. 6 tane yöntemimiz bulunmakta. Bunlar lineer denklem sistemlerini çözerken kullanacağımız yöntemler. Hepsini ilerleyen videolarda göreceğiz tek tek. Bundan sonraki videoda Gauss yok etme yöntemini göreceğiz. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum.